BORNOVA BELEDİYESİ sanata ve kent kültürüne verdiği değeri bu yıl içerisinde Bornova Cumhuriyet Meydanı'na yerleştirilen Atatürk Anıtı ve Meçhul Kadın Anıtı isimli eserlerle gösterdi. Azeri sanatçı Senan Eynullayev, Bornova Belediye Başkanı Mustafa İduğ'un talebiyle kısa süre içerisinde iki esere imza attı.
Bir atın üzerinde Bornovalara armağan edeceğiz. İnşallah 10 Kasım'da onun da açılışını yapmış olacağız.
Atatürk Anıtı ve katledilen kadınların anısına hazırlanan Meçhul Kadın Anıtı'nın yapımına imza atan Eynullayev, Atatürk için o bütün Türklerin atası dedi.
Atatürk hepimizin atası. Bütün Türk dünyasının, hepimizin çok seve seve tabii ki Atatürk'ü severek yaptım. Mustafa Başkan'a çok teşekkür ederim. Evet, çok sanatsever. Çok sanatsever insan değil. Hele ilk günü tanıştığımda da meydanda, nerelerde, parklarda, heykeller istediğini birlikte gezdik, birlikte baktık onlara. Çok güzel işler yapıyor. Depremde de gördüm. Depremde de buradaydım ben.